Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım iyisiniz. Bugün Kasım'ın 6'sı 2024 arkadaşlar. Sizin için bir fincan kahve yorumuna bakacağız. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Alma verme dengesi için abone olsan, takip edersen sevinirim. Bunun devamını görmek istiyorsan YouTube'da Falcı Anne'de görebilirsin ya da Falcı Anne Karışık Fallar ve oradan uzun bakıyoruz. Buradan kısa çünkü TikTok'ta kısa. Siz de görebiliyorsun maşallah maşallah. Size göstereyim. Yola göremiyordum, ben görüyorum. Çünkü benim telefonum şeyim o kadar göstermiyor. Ha gördünüz tam dipte. Biri hayatınıza girecek, çok dürüst, çok seni seven. Ama bir sürü yollar önünüzde var. Değişik değişik insanlar çıkmış. Çok değişik şeyler çıkmış. Buradan da gördüğün kadar kısa yollar, uzun yollar, görüşmeler, buluşmalar, birbirine gelmek, bir haber, haber, haber. Bir sürü havadisler var, haberler var, yollar var. Sıkıntı abartılmış gibi etrafında var ama temiz kalpli biri hayatına girecek, evleniyorsun ya da evleneceksin olabilir. Buradan gördüğün kadar siz de görüyorsun, deveniz var. Bu deveniz önünüzde duruyor, şansınızdır. Buradan sanki bir damla kadar bir küçük bir şeydir büyütmüşsün kafandan. Bunu kafandan büyütmemeye bak. Sıkıntım var. Böyle kendine böyle yani için şişmiş, fazla sıkıntı yapmışsın, fazla içini doldurmuşsun. Fazla her şeyi içine abartmana gerek yok. Her şey istediğiniz gibi olur. Sadece bunu inanın. Çoktandır görmediğin sanki hayal ederek yani ama gerçek karşınıza çıkacak bu kişi, karşı karşıya geleceksiniz. Belki çoktandır beklemişsin, belki yeni de. Bir düşünüyorsun, taşınıyorsun, bir yolculuk yapacaksın. Araba binmişsin, bir bayandır. Çok kendini süslemiş. Biri de sizi eziyor, sanki elinden sopa var, sizi ezdirmeye çalışıyor. Ve buradan da yüreğinden birisini çıkaramıyorsun, çok seviyorsun. Ve bir ceylan gibisin, yalnızsın. 2-3 tane haber var, bekliyorsun, gelmemiş. Biri hayatınızdadır, çok dürüsttür bu kişi. Bu hayatınızdaki dürüst kişi ya da hayatına girecek biri olabilir. Bir de buradan ördek var, bir sürü yavrular arkasından böyle gidiyor. Bir bayandır, yavruları ile sanki baş başa kalmış ya da bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Ve o bayan böyle bir sürü sanki balıklar yakalayacak. Bolluk, bereket, güzel genç bir bayandır. Ama yavruları küçüktür. Ve sanki herkes yanlış göz bakıyor. Herkes ondan yararlanmak ya da ondan faydalanmak gibi bir düşüncelere sahip oluyor. Çünkü bu kadın temiz kalpli, iyi yüreklidir. Ama bazı kadınlar sanki kıskanmış ya da kıskanıyor ya da çok güzeldir. Yani kıskanma bazı kadınlar eteyde düşman oluyor. Genç kadın dulsa ya da evlenmemişse gerçek herkes düşmanlık yapıyor. Nedense. Çünkü bunlar acaba benim eşimi alacak, almayacak gibi bir korkuları var. Çok birbirine hasretten özlemişsiniz. Birbirinize kavuşmanız yakın zamandan olacak Allah izin verirse. Buradan itaat ediyorsun, tövbe ediyorsun, bir tövbe içindesin. Sanki ektiğin bir şey var, biçiyorsun, bir biçmeye çalışacaksın Allah'ın izniyle. Ve buradan yolun var ama gidiyorsun. Sanki bir yere biri de sizinle birlikte aynı bir yere birlikte gideceksin. Ama ayrı sanki bir küçük şehirden bir küçük şehire birisiyle gidiyorsun. Bak birbirinizden dans ediyorsunuz. Buradan ihtiyaçlar birbirinize merhabalaşıyorsunuz. Birbirine artık destek veriyorsun. Bir erkektir sizden özür dileyecek, sizin önünüzde duruyor. Özür diliyor. Yani pişmanlık duyuyor doğrusu. Bir de bir bayan çok yani böyle her şeye koşuyor. Misalen kayınbaba, kaynana, görümce herkese elinden geleni yapıyor. Onun kıymeti ayrıdır. Herkes de biliyor. Bunu gerçekten sanki böyle bir değeri ayrı bir yerden olacağını o kadar küçük bir gönlü var ki o kadar merhametli ki o kadar iyi. Buradan iki avucunu açmışsın ve buradan dileğin gerçekleşiyor. Sanki hepsi birer birer gerçekleşecek. Ağacınız çiçek açmış. Size bir hediye gelecek. Bu hediye sizi mutlu edecek. Bir aile fertlerine sanki toplanmış bir haber bekliyorsa bir maddi durumdadır. Bu haber gelecek, artık mahkeme olabilir. Bu mahkeme haber bu mahkemeden ama maddi durumla ilgili bu mahkeme bir haber alacaksınız. Birisinin gözü sürekli size bakıp bakıp duruyor. Bir şey anlayamıyorsun neden bakıyor. Bir de bir balık yakalamışsın. Bu balık da sizindir. Senle bir erkek birbirini seviyorsun. Sanki bir düğüne gitmişsiniz. İkiniz de sevgilisiniz.
Böyle oturup sanki ikiniz de izliyorsunuz. Düğüne gitmiyorsun ama izlemeye gitmişsiniz. Oradan sanki bir tartışma aranızdan çıkabilir ve birbirine sert gitmesen daha iyi. Çok dualar ediyorsunuz arkadaşlar. Bir de iki kişi üçüncü katılıyor. Sanki böyle iki kişi tartışmış, üçüncü kişi de katılıyor. Ve bir kişiyle anlaşmaya varıyorsun. Bir anlaşacaksın. Bir şey satıp alıyorsunuz. Yani alım satım var aranızda. Bir de birisi sana hizmet ediyor. Gece gündüzünü ediyor hala. Sanki sana bir şey yapmamış gibi davranıyor. Sın bir işçin olabilir, elinden çalışan olabilir. Yani doğrusu kendini gizliyorsun, boynun bükük ama güneşin doğacak, merak etme. Buradan biri sana doğru geliyor, sana yardım edeceğine. Bir de biri sana bir şey gösteriyor, bir şey sana yardım olacak. Bu erkek sakallı, saçları dökülmüş ya da kesmiş olabilir. Yani biraz böyle saç görünmüyor. Bir sanki kalbinden vuruyor, aşık oluyorsun. Bir çok güzel bir aşk hayatınızdan olabilir canım. Canım buradan sanki senle eşin birlikte oturuyorsunuz. Bir çocuğunuz burada görünüyor. Bu çocuğun kısmeti çok var maşallah. Bu kısmeti alman için iki kişi destekliyor sizi. Arkanızdan temiz bir yakın ya da eşiniz, dostunuz olabilir gibi iş görüşmeniz var. Bulunduğun mevkide sanki bir iş görüşmesiye gideceksin gibi bir çünkü gösterişler görünüyor. Bak oturmuşsunuz, karşılıklı bir iş teklifi alıyorsun. Bunu değerlendir. Açık, aydınlık, güzel yerlere geleceksin. Evinizin içinden sıkıntı var ama aşacaksın bunu. Allah'ın izniyle kısmetli çocuklarınızdan biri gibi biri çok büyük bir kısmetler var görünüyor. Arkanızdan ay doğmuş şanslı bir parlak bir evladınız olabilir. Bununla her şey yolundan gidecek gibi. Onunla birlikte gidersen size uğur getirir. Uğur da getiriyor gibi. Buradan doğrusu bir şey niyetlenmişsin gibi biraz daha zamanı var. Sıkıntılar gözüküyor ama gene buradan Allah'ın izniyle çok güzel bir şey elinize geçecek, bir rahatlama olur sizden arkadaşlar. Bu nedir? Beklenenden daha güzel haberler alacaksınız yani.
Sanki hayatınızdan sıra dışı bir sıkıntı. Bazı kişiler sanki etrafınızdaki kim ne yaptı, ne etti gibi anlamsız ifade görünüyor. İfade ediyorsun nedense. Hayatınızda aldığın kişileri sanki sizi garantiye aldığın gibi görünüyor. Artık bir çaba içinde ve hayatınıza aldığın kişiler de sizi her an değiştirmek olabilir. Sizi değiştirebilir yani. Bir uzun bir yolculuk var. Bir telefon haberiniz gene var. Gene bir sıkıntı var. Bir maddiyat durum biri peşinden görünmüş ve peşinden dolaşıyor. Ve buradan da düşündüğün gibi neydir düşünüyorsun? Hepsi gerçekleşecek ve beklenen haberler geliyor. Ve bir düğün dernek olabilir, bir mutluluk olabilir. Beklendiğin zaman seni mutlu edecek gibi yüreğiniz çok güzel ve güzel merhametli hem de iyisin yani. Bu merhamet sanki size çok iyi gibi. Buradan bir hırs olmuş, bir de sanki sıkıntı yapmışsın gibi. Bir sihirli gibi bir haber alabilirsin. <clears throat> Sanki bir hayal var, biri sana laf etmiş olabilir ve artık bu nefste bir de sanki evinden vuruyor. Bir para, bu para seni gerçekten hayatınıza giriyor. Seviyorum, ölüyorum gibi şu bu ama bir de seninle birlikte hayatınızı birleştiriyor bu kişi gerçek. Bak gene bu birleştirme sanki karşıdaki kişi plan ve proje içinde ve planlı bir şey yapıyor gibi. Bunu neden yapıyor diyor bir insan var. Senden başka biri daha hayatında var. Onun hayatına girmek için bu insanın hayatını birleştirmek için yola çıkmış gibi. Seni basamak kullanıyor ve ihtiyaçlarını kullanıyor ve buradan basamaksın yani. Bazı şeylere insan ulaşmak için böyle bir kullanıyor gerçekten. Biliyorsun bir de imam nikahı o bir olay var. Bir ya imam nikahı edeceksin ya yaparız ya imam nikahı yapıyoruz gibi olabilir. Ya da yaşıyorsun gibi görünüyor.
Bir erkek bir parayla bir mevzuyla uğraşıyor. Şu anda sizinle konuşmak istemiyor. Kalbinizi kırdıysa, üzdüyse, sanki o mutsuz davranmışsa, incitmişse şu an korkuyor gibi bir korku var, bir korku enerjisi var gibi. Yani bazı zamanlarda diyor ki arkadaş olalım ama gene bu kişi size geri dönüş olacak gibi ve biraz sabırlı olun çünkü sabırlı olmazsan gene kaçacak yani sizden ama gelecek bu kişi bir baktın hemen geldi. Bir de üçüncü ilişkiler var. Bir derede iki karada biri size gelecek gibi biraz daha erken gelecek bu kişi. Yani daha erken geleceğini görünüyor. Doğrusu bir tabağınıza bakalım. Sanki buradan gözyaşınız dökülüyor, sessiz kal. Bu kendisi size gelecek ve geliyor gelecek bu kimse. O kadar güzel bir enerjiyle gelecek. Sizi seviyor, sizi izliyor ve her yerden size bakıyor ve sizi düşünüyor. Artık sizi her yerden görüyor gibi. Her halden, yani ne yaptın, ne ettin, neredesin, hayatınız nasıl geçiyor ve ya da başkasından sizi izliyor doğrusu. Neredesin, ne yapıyorsun sürekli size bakmaktadır. Artık nereden bakıyorsa sürekli size bakıyor. Hayatını değiştirmek siz de istiyorsunuz. Değiştirmek de istiyorsun gibi. <clears throat> Bir de çok güzel gerçek bir nazar var üzerinden. Bir de bu nazar sanki yakınlarından gelmiş ve çok böyle bir kendine. Bir de buradan çok güzel bir kişiyle tanışacaksın ve tanışıyorsun sanki.
Bir de bir şey bitmiş ve üzülme, bu bitmişse üzülme. Çünkü her şeyden bir hayır var. Onun için ve böyle rahat ol canım gerçekten. Ve bugün de bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcı olsun. Başınızı arıttım. Umarım siz